Ulan üstüne harbi cinssin. Hakikaten kimsenin bulamayacağı yere gömmüşsün paraları. Da niye mezar taşı senin adına değil? Öbür <laughs> dünyada hesabı siz verin diye Mehmet Bey. Ben kaynağını bilmediğim paranın hesabını veremem. Tamam tamam anladım. Doğrudur. Kazım, Avrupa'da mezar'a para gömülür mü? Abi standart dış hareketler bunlar. Hı. Yeter mi bu kadar? Allah'ın delisi. Bu çıkardığın ancak bu mezar taşının parasına yeter. Ver ver.